Bugün bu video ile beraber çekiyoruz. Çekelim.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve abone de olun ya. Abone olmadan olur mu? Serbest ya. İster abone ister. Arkadaşım zaten beni almaya geliyor şu an. Yani gelsin. Sonra. Lan! Eziyordun eziyordun.
Ben geldim.
Sıyrıldı sıyrıldı. Şöyle sıyrıldı.
Aha, sıyrılır. Tamam hadi götürüm.
Araba böyle bir.
Nereye gidiyoruz? Senin evine mi benim evime? İlk senin evini tanısan kendi takipçilerine.
Tamam.
Sonra benim evime de gideriz değil mi?
Aynen.
Yani.
Gideriz de. İlk önce senin
Ya ilk benimkine gidelim ya. Çünkü benimki daha yakın.
söylemek istediklerin var mı?
Ha?
Senin söylemek istediklerin var mı?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Ya sadece benim kanalımda, yani onların da kanalı olarak sayılıyor.
Benim evimi göstereyim mi arkadaşlara?
Evet. Burada gizli geçit var.
Evet, gizli geçidi göstereyim. Girdin mi?
X, evet.
Tamam.
İksirler. O altınlara bakın.
<laughs> Özendim mi? Özendim mi Ervin?
Bak burada iksirler var. Bak iksirler. Nerede? Bak arkadaşlar şimdi size ne yapacağım?
Ervin 5 mücevher daha aldım. Altın yani. İşte elmas.
Aa, küçüldüm. Çok hızlıyım artık. Yusuf. Oğlum.
Ne?
Babili. Bak bana. Oha, motosiklete bak. Ben çok küçüğüm.
Gel.
Hadi. Arkadaşlar pardon. Bir konuştu da.
Evet. Burada arkadaşımız var.
Arkadaş derken yani kuzen. Ha, ama video çıkmıyor çünkü şey.
Hadi Ervin.
Yusuf'un evi bitti tabii ki, çok iyi bu arada.
Üst kat gösterin. Hayır, arka bahçeyi gösterin. Arka bahçe çok iyi. Arka bahçeye gittin mi?
Tamam hadi geliştirelim.
Gel.
Gel.
Size şimdi şov yapayım mı? Arkadaşlar bakın. Bak. Bu arada diğer kuzenimiz de vardı aslında. Kız kuzen. O benim ablamla yani kuzeniyle gezmeye gitti.
Arkadaşlar en sevdiğim ördek. Bende de var bundan tabii.
Ervin o bug'ı göstersene şuradaki hani bug'ı göstersene şurada hani bir tane bug var ya, oturma bug'ı.
Nasıl? He.
Arkadaşlar eve girmek istiyorsanız Rüya Cenneti şeyin adı Roblox'ta bak direkt böyle eve girebilirsiniz.
Ha.
<laughs> Çok güzel bir şey.
Girmez.
Bu oyunun yapımcıları kimse bunu düzeltsinler ne olur.
Kontrol edin. Düzeltmesin ya.
Ben gidiyorum hadi kendi evime.
Dur.
Bu benim evim.
Aha, ışınlandı.
Evet. Bu benim arabam. Yeni aldım 5 milyon.
Ervin geliyorum evine.
Bu 3 milyon, 4 milyon param oldu.
Ervin bakın kaç saniyede geldim. Öyle. 3, 2, 1.
Evim bunlar.
Çıktım yola. Say.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 21.
Bir geldi. Geldim. Ervin garajı açar mısın? Arabam silinmesin. Bir şey olmasın yani. Çizilmesin biz.
Sen aç. <laughs>
Ben açamıyorum ki senin evinde.
Ha?
Evet.
Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Bu beni öldürecek.
Kendi arabanı da garaja koy.
Benim garajıma koy. Bana garaj gerek yok.
Tamam. Arabanı çek. Çarparım.
Tamam çek. İlk deneyişim arabamı. Arkadaşlar bir arabamı deneyeyim de.
Bu da benim söyleyemiyorum. Çok pahalı çünkü 65 milyonluk arabam.
Daha 125 milyonluk araba da alacak bu.
Onun adı neydi ki? Ben bilmiyorum onun adını ama. Bakarız birazdan.
Yusuf şu dönüşe bak. Bak döndü. Ama kaldırım.
Çok güzel abi. Sen benim eve neden gittin ya? Eve gelsene sen kendi evine.
Tur attım tur. Allah! Arabanın içinden geçtim. Çok hızlıyım şu an yani. Önden çekin ölürsün.
Kaçla gidiyor? Allah aşkına benim arabam kaçla gidiyor biliyor musun sen?
95. 110.
112. Zorladım Ervin.
Tam gerçek arabalarda 200 de var. Çarpıyorum. Oy tam yer. Aman boş ver ya burada bırak. Araba çok önemli. Bana bir şey olmadı yani.
Ben şehrin üstünde değil.
Tamam ev yapı koyuyor. Koyuyor.
Ben de girdim.
Koyuyorum başucuma.
Tamam.
Gelme başucuma. Güzel söylüyor mu arkadaşlar?
Arden de gelmiş.
Arden derken Mahmut abi.
Lan.
Mahmut abi.
Lan lan lan.
Oley.
Dur Arden, ben Arden'i alıp geliyorum. Ervin akşam yemeği sizdeyiz, tamam.
Tamam tamam.
Ben hemen hızlıca Arden'i alıp geleyim. Tabi oyundaysa. Bakalım.
Oyundayım.
Ha evet girmişler.
Oley.
Ama artık yol üstünde değilim.
Keşke girmez ama.
Bak şehrin üstünde değilim.
Çünkü yol üstünde ben varım.
Artık şehirde değilim. Şehir.
Biliyorum işte ben oradayım.
Lan bir tane şey için ne kadar pahalı şeyler
Orada benim evim var.
Bak rengi de şehirde değil.
veriyorum.
Oradan şuna bakıyorum.
Her şey çok
Ay 65 milyonluk dokunmaya kıyamaz.
Kıyılmaz.
Yeşil falan şimdi.
Kaymak deseydin Yusuf. Çok.
Oo, nereden de yakınsınız.
Abi.
Ha, evet.
Abi.
Ama sen uzakız işte kardeş.
Şimdi bir yere sürtme ha. Bir yere sürtme.
Çok geldi. Oradan geldim.
Bir daha alır ki.
Dur Arda, arabayı döndüreyim.
<laughs>
Hop atladım arkadaşlar.
Orada girdim.
Taktiğimi beğendiniz mi? Burası ne? Şimdi bu ne alaka?
Benim dikkatlice benim benim.
Köpek mi koyacaklar? Ervin geldim. Yakın zaten sizin evinize. Bir ev boşluk var. Bir ev dolusu var.
O 1 milyonluk para birikmiş.
Geldik mi? Boş mu?
Ya nerede be şu? Burada mı? Burada mı? Hadi burada olsun Allah'ım. Allah'ım burada olsun.
Ardan sen in. Bahçe.
Üst kattaymış.
Değil mi?
Benim şansım çok.
Düşeceğim lan benim.
Siz bahçede mangal yakı koyun. Izgara.
Partiler yazmışlar. Yoksa ben mi öyle dedim? Yani.
Yorumlara yazın Ervin yanlış mı?
O. Yani. Yanlış mı okudum diye. Ya siz ne yap? Bu kim lan? He.
Değil.
Ha ben başka bir sandım da bir önce de
Hadi ızgara yapmayı için Ervin. Ben de geliyorum.
ızgara. Ben evimi tamamlıyorum ben. Biz daha evi tamamlayamadık. Siz ızgara diyorsunuz ya. Izgara kaç TL olmuş? Oley. Sizin haberiniz yok mu? Allah Allah bu devrede. Izgara çok pahalı be kapıdan çıkma.
Bana ne?
Beleş yemek yiyorsunuz be benden.
Ben eve gidiyorum ya. Çok sıkıcı. Ben gittim. Ardan gel seni de eve bırakayım.
Hadi gelin. Gidelim.
Ardan sen burada kalacak mı?
Hadi.
Kalacaksan seni.
Hadi be. Bagajımdan çıksın senin araban bir.
Sen beni sorursun.
Tamam.
Bak ışınlanma yok. Işınlanma olmayacak. Sadece arabayla birbirimize girip gideceğiz, tamam.
Tamam, ışınlanma.
Tamam artık iş. Araba rengi arkadaşlar böyle nasıl?
Ervin garajını kapat.
Aman boş ver, kapatmayacağım.
İnsanlar evine gider.
Bana ne? İkiz lan bizim arabalar renkleri.
Kimle?
Sen ne?
Oo, bak aldım.
Tamam bana ne?
Aynısını aldım.
Bana ne? Umurumda değil.
Aynısını mı almış?
Hı? Bana ne? Aldıysan bana ne yani? Ucuz para. Zaten.
Ben kendim.
Bana göre çok pahalı da.
Bak sen aynısını aldım.
Lan Yusuf önüme çıkma bak seni döverim.
Tamam ucuz. Bana ne?
Ona tekli geldim. Aa.
Şu dönüşe bak Yusuf.
Bana ne?
Sen de her şey bana ne, bana ne, bana ne.
Elmas almaya gideceğim ben.
Al zaten canım.
Ben geldim kanka.
Kanka mı? Banga banga o banga.
Benim evim gel.
Ben evde yokum.
Ervin evde değil ki.
Ben evde yokum. Ama geleyim 2 dakikada hemen.
Sana bir şey diyeceğim. Ben de sununkini aldım. Ben de sununkini aldım. Ya da arkadaşım mı? Arkadaşım mı?
Az kalsın gidiyordum. Ah be. Arkadaşlar o zil sesi aşağıdan gelmedi. Öyle. Bak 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 çok kötü olur bak. Bak Arden.
Ne?
Ne yapıyorsun? Ule.
Ben gittim ki.
Ne? Başka biri miydi o?
Ben kendi evime gittim.
O zaman başka biri. Ben döverim orayı.
Yok, ben gittim ben.
Hayır, yalan söylüyor.
Ya. Tamam.
O senin yerinde inşallah. Tuvalet yaptım tuvalet. İkinci tuvalet.
Ben oyundan çıktım.
Neden?
Ben
Vadide. Eflin geldi.
Oynamayacağım mı?
Hayır sen. Bekliyorum da Eflin geldi bu arada biliyorsun.
Hadi oyna.
Yaparsa Eflin geldi.
Tamam.
Hadi bir şey yapalım.
benim iki tane mi var?
Arkadaşlar part 2'ye bekleriz sizi.
Sana bir şey diyeceğim. Benim iki tane mi var?
Arkadaşlar part 2'ye bekliyoruz. Bay bay.